Merhaba arkadaşlar. BIST 100'le ilgili tekrar yeni bir değerlendirme ile birlikteyiz. Biliyorsunuz BIST 100'le ilgili 3 gün önce arkadaşlar minik bir video çektim. Burada bulabilirsiniz bu videoyu. Yaklaşık olarak 4 mü 3 mü dakikalık bir video. Şimdi şurası destek hattını oluşturdu arkadaşlar. Zaten yazılarımı ve videoyu takip ederseniz buranın destek olarak görmesi gerektiğini de görmüş olursunuz. Ki hemen şurada olması gerekiyor. Söylediğimiz hedef alanı kısa vade için geldi arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreç önemli arkadaşlar. Şunun üzerinden şöyle gösterelim tekrar güncellememizi. Şimdi arkadaşlar şurayı da çizelim. Şu hattı da çizelim. O hattı da görün. Kısa vade için. Şimdi arkadaşlar şunu yaptı. Burası artık güçlü bir destek alanı. Şimdi arkadaşlar biz bu satış yönünü buraya kadar satış yönü demiştik. Stopumuz burası idi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi rol değişimi oldu. Rol değişimi oldu arkadaşlar. Kısa vade için trade eden arkadaşlarımız. Şimdi bu hedef geldi. Artık o hedef bitti arkadaşlar. Baktığımız zaman BIST 100 için nereyi takip edeceğiz arkadaşlar? Artık şuranın üstünde kaldıkça 1, 2, 3, 4, 5 düzeltme yapabilir. Tekrardan şöyle bir düzeltme yapabilir. Şöyle gösterelim, düzeltmesi nereye kadar olabilir? Şu hatta olacaktır. Düzeltmesini şöyle arkadaşlar yapıp BIST 100 kısa vade için söylüyorum. Şöyle bir hareket yapıp arkadaşlar şu tarafa doğru evrilebilir kısa vade için. Bakın şurası formasyon olarak arkadaşlar düzeltici yapılarımızdan A, B, C'ye benzemekte. A, B, C. Hatta A, B, C diyebiliriz arkadaşlar. Sayayım istiyorsanız. Şurası kendi içinde bağlanmış. A, B, C şeklinde dalgasını ufacık yapalım. Rengini de değişik yapalım şöyle. A, B, C, B dalgası arkadaşlar. B dalgası. A, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de 5 kalıptan oluşuyor. Şimdi şurası stop olmak kaydıyla, stop olmak kaydıyla, stop olmak kaydıyla üzere Alıcılı devam eder arkadaşlar. Alıcılı devam eder. Bunun üstünde kaldığı sürece kısa vade için. Kısa vade için. Uzuna geldiğimiz zaman uzun da farklı şeyler konuşuruz arkadaşlar. Şimdi şöyle çektiğimiz zaman BIST 100'ün parabolik olarak yükseldiğini de söyleyebiliriz. O yüzden mutlaka stop seviyeleriniz belli olsun. Bakın bir önceki stop seviyesi burasıydı. Şuradan inerken, tamam mı? Şimdi burası stop seviyesi yükseldi. Bakın arkadaşlar buralardan gelen ürün. Artık nasıl olacak, nasıl ilerleyecek BIST 100 diye sorarsanız yükselen ana trendin dışında yan kanal oluşturarak hafif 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 yükselmeye devam edecekse ki edebilir, edecekse öyle edecek. Yani böyle çok sert hareketler şeklinde değil, yana doğru böyle şöyle düzelte düzelte şu şekilde, hani yana doğru da yükselmeler oluyor ya, bu şekilde, ama yükselen ana trendin dışında hacim de azalarak her geçen gün ilerleyebilir. Siz şu rakama dikkat edeceksiniz artık arkadaşlar. Maldaysanız onun üstünde kaldığı sürece pozitif devam diyeceksiniz. Şimdi 4 saatliğini görmüş oldunuz arkadaşlar. 4 saatliğini görmüş oldunuz. Yükselişi arkadaşlar bu seviyelerden başladı. Biz buralardan değindik. Buralara kadar taşıyabildik arkadaşlar. Sonra şu düzeltmeyi verdik. Bu düzeltmede aşağı buraları bekledik. Gelmedi. Şurada oluşum vardı. Bu oluşumu yukarı kırdı. Zaten şurayı açınca alıcılı tarafa geçmek lazım diye uyarılarımızı düşüyorduk. Sıkça satmayın arkadaşlar. Pozitif pozitif. En son buraya geldiği zaman şu düzeltmeyi yaptı ve devam etti. Velhasıl arkadaşlar düzeltme başlarsa nereden başlar biliyor musunuz arkadaş? Şu seviyeyi görüyor musunuz? Şu seviyeyi ve şu göreceği tepeden düzeltme başlayacaktır arkadaşlar. Şu iğne ucunu alacağız. Şu iğne ucunu alacağız arkadaşlar. Diyelim ki şu tepeye kadar çıktı. Ondan sonra ne olur? Bir yerde sonlanacak sonuçta. Şurası marj alanı arkadaşlar, bakın. Şuraya kadar marj alanı, hatta biraz daha uzatırsa şuralara kadar götürebilirler marj alanı olarak, tamam mı? Sonrası arkadaşlar düzeltmesi Olması gereken böyle ilerlemesi. BIST 100'ün. Tabii bu uzun vade. Bunu daha sonraki günlerde değineceğiz, bahsedeceğiz. Evvela yükselişin bitmesi lazım. Yükseliş bitti mi arkadaşlar? Şu anda teknik yapısına baktığımız zaman bunun üstünde kaldığı sürece hala devam edecek görüntüsü var. Mutlaka stop koymanız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka stop koymanız gerekiyor. Zira parabolik olarak baktığımız zaman parabolik çıkıyor. Şöyle açalım. Az önce dediğim gibi arkadaşlar haftalık bakalım buna. Bakın arkadaşlar haftalık baktığımız zaman haftalık dirençte aslında. Görüyorsunuz değil mi? Haftalıkta aslında dirençte arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani biraz şeyin üstüne çıkar. Hatta şöyle bir yeni bir zirveler falan yapabilir. Göstergeleri çok şişik arkadaşlar. Bilginiz olsun yine aynı zamanda. Bakın en son burada düzeltme geldiği zaman haftalarca düzeltmenin içinde kalmış. Burada da öyle. Keza şurada öyle. Şurası arkadaşlar öyle. Dikkatli olacağız. Stopsuz asla girmeyin arkadaşlar. Stopsuz girmeyin. Fakat trendi kısa vade hala pozitif. Kalkıp da eğer güzel kârdaysanız kar stopunuzu koyun. Öyle takip edin. Panikle, korkuyla işlem almamaya dikkat edin. Umarım video kısa vade için sizin işinize yarar. Keza şeyimiz o, amacımız o. Şöyle tekrar açalım. Orayı görün. Şuranın üstünde kaldığı sürece şu düşüşlerde bile iyi hisse senetlerine bakabilirsiniz. Tabii ki stoplu olmak kaydıyla. Tekrar ediyorum, stoplu olmak kaydıyla. Neden? Şimdi burası dedik A, B, C'dir ki görüntü o yönde arkadaşlar. Şu 1 olur, şu 2 olur. Şöyle bir düzeltme yaptıktan sonra 2 yapar. Sonra devam eder. Son etkide dalgasını bitirip aşağıya yönelir. Ki Elliott olarak baktığımız zaman arkadaşlar uzatmanın uzatmasının içinde olduğumuzu düşünebiliriz. Buna dolar bazlı da aslında bakmak faydalı olur. Dolar bazında da hafif dirence yaklaşıyor BIST 100 arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.